Selam arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir P U B G Mobile videosu ile tekrar karşınızdayım. Ee, bugün ne videosu çektik? Bugün yeni R P geldi biliyorsunuz. E, ayağınız bir şey söyleyeyim mi? Efsane bir R P. Dur ben bir R P'ye girmeden önce şimdi yüzümde böyle bir değişiklik var. Tamam mı? Bu değişikliği fark eden hemen ilk önce bir yoruma bıraksın. Fark edenler bıraksın ama şöyle bir detaylı bir bakın. Ondan sonra yoruma bir bırakın o e, detayı. Farklılık ne? Ee, ondan sonra tekrar geçelim R P'mize. Efsane bir R P geldi. Vallahi gerçekten e, yüzdeki sete bayıldım. Efsane bir R P. E, şimdi onu açacağız, bakacağız, inceleyeceğiz. Neler var içinde, neler yok. Hadi o zaman ne yapalım? R P'ye bakmaya geçelim bakalım.
Tekrar hiç bakmadım biliyor musunuz? Direkt girdim, şey yaptım, fullledim. Bak bir de bunu veriyor. Başlığı. Bu da fena değil. E işte. Ee, başka ne veriyor? Bunları biliyorsunuz zaten. Bu popülerlik, geri U C. Şeyi de güzel ha. Bu Thomas değil mi? Ha, Famas. Thomas nereden çıktı? Famas, Famas. Famas deseni de çok güzel. Deseni olmayan sil- silahta deseni o Famas. Benim var mıydı Famas'ta? Ha var var, Famas'ta desenim var. Ve chat e, şey de güzel. Uçak deseni de güzel yapmışlar. Bu da emojiye çok fazla şey yapamadım ama anlamadım emojiyi. Çok hareketli değil emoji. Emoji de ya işte idare eder, güzel bu da. Kaskı. İlk kez R P'ye böyle he Thomas. <laughs> Oğlum kaç saattir yayındayım, beynim yandı. Kaskı da güzel. İlk kez böyle var ya, gerçekten R P'yi beğendim bu sefer ha. Paraşüt var yirmi beşte. Başka ne var? Bir de ben R P'de en sevdiğim olay ne biliyor musunuz? Bol bol oda kartı veriyor. Ee, dört tane bir günlük oda kartı veriyor. iki tane yedi günlük oda kartı veriyor. En sevdiğim olay o. Parası olmayan da boş boş bakıyor. Ne alakası var? Bizim Kronos mesela, bizim klanda şey var, Kronos var. Benden de R P istemez. Kendisi de yüklemez. Girer odalara, hep kazanır kendisi. Örnek veriyorum mesela. Burada da bir tane destansı emoji var. Emoji de güzel. Başka ne var bakayım. Bunlar bildiğimiz şeyler zaten. En güzel şey normalde R P üç tane destansı veriyordu değil mi? yüz R P geldi, geldiği zaman on tane destansı veriyordu.
Burada bak kırkta iki tane veriyor. Setle başlığı var. Oğlum başlığı görünce Allah'ım nedense beni bir gülme alıyor. Yemin ederim başlığı çıkart şunu. <laughs> Bu ne oğlum? Bay çıkmıyor da başlık ha. Çıktı. Aynen dört olmuş. Çok o yönden çok iyi oldu ha bu R P. üç yüz olmama az kaldı benim de bu arada. Ay kendi emeklerimle üç yüz. Bu seti de beğendim. Ay, işte neye benziyor bu set biliyor musunuz? Bir tane X-Suit vardı. O X-Suite'e benziyor aynı. X-Suite'in ismini unuttum şu an. Aynı o X-Suite'e benziyor bu şey set. Kırmızı bu da. Aleykümselam. Başka ne veriyor? Bakalım bir. Arbalet. Evet chat, beni de beleşe getirdiniz. <laughs> Üstüne tıklanmıyor lan. Arbalet şeyde ellide arbalet veriyor. <clears throat> Aslında gelmesi lazım da oyuna bir tane yükseltilebilir. E, senin sevdiğini veriyor. <laughs> Aynen chat, beni de beleşe veriyor size. R P'de. ellide arbalet veriyor. Başka ne var? İlk kez daha yeni bakıyorum ha. elli beşteki emojiye bakayım. O sürümcü emojisine benziyor bu. Sürümcü emojisinin tersi. Ne var başka? Bu, bu ne silah ya? Bu, ben bu silahı ilk kez görüyorum. M on on dört. Bu ne la? Bu yeni mi geldi bu silah? Ben bu silahı ilk kez görüyorum ha. Güncellemeyle mi geldi? Pompalı. <clears throat> Bu yeni mi geldi? Ben bunu ilk kez görüyorum. Deseni güzelmiş ama. Ne M yirmi dördü oğlum? M yirmi dört değil. Bak altta ne yazıyor? M on on dört yazıyor. M yirmi dört değil bu. Çanta var. Çantası da güzel ha. Çantasını da sevdim. Başka ne var? Avatar var burada. Burada çantası var. <clears throat> yetmişte bir tane daha mor set var. Motor. Motor çok güzel ha. Bu motorda bir tane destansı motor var. Abla Livik'teki pompalı. He, o şey pompalı. Tamam tamam, şeklinden tanıyamadım ben. Tamam, Livik'teki pompalı. O seri atan pompalı değil mi? Tamam tamam. Bu motor bir tane destansı motor vardı. Aynı ona benziyor. Motor da güzel. Motor deseni. Başka ne veriyor? He, ellide seksende yine arbaletli bir emoji veriyor. Benim emoji.
<clears throat> Başka ne var? doksanda Sk- Ana ne güzel lan Scarlet'in desen şeyi kaplaması. Abla üç sezondan beri R P açmayan ben. Aga be. En iyisini yapıyorsun ama boş ver ablam. Bak doksan beşte bir tane başlık veriyor. E, maske. Destansı bu maskede. Sonra yüze gelince de bu seti veriyor işte. Ben bu seti çok sevdim. Çok güzel bu set. Vallahi güzel bir set getirdi ha. yüz R P'de. Vallahi iyi bir set getirdi. Helal olsun. Değer. Beğendim ben. <clears throat> Güzel güzel sevdim ben. Vallahi beğendim. Arbalet abla. Efendim Efe.
Bugünlük videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 cici bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Şu an bu videoyu izleyenler, sonuna da gelenler, kanala bir abone değilseniz abone olup kanal bildirim seslerini açıp videonun altına bir yorum bırakıp videoda like atarsanız çok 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 mutlu olurum. Hadi hepinizi kocaman öpüyorum. Seviyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.